Değerli hemşerilerim, tüm dünya koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyanın süper güçleri çaresiz kaldı. İnsanlık büyük bir imtihandan geçiyor. Ülkemiz aldığı önlemler ve kriz yönetimiyle örnek oluyor. Şimdi bize düşen devletimize güvenmek, devlet millet işbirliğinin en güzel örneklerini göstermektir. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak ülkemizde virüsün görüldüğü on bir Mart tarihinden itibaren var gücümüzle mücadele ediyoruz. Bu yolda bize destek olan her bir kardeşime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. otuz bir ilçemizde ilçe belediyelerimizle birlikte dezenfeksiyon çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Belediyemizin kiracılarından iki aylık sürede kira almayacağımızı açıkladık. Abonman yükleyen öğrenci ve öğretmenlerimizi mağdur etmeyeceğimizi ifade ettik. Toplu ulaşımda devletimizin aldığı önlemleri harfiyen uyguluyoruz. Sokakta kalan hemşehrilerimizi otellere yerleştirdik. Umre'den dönen, şehrimizde karantina altına alınan misafirlerimizin ihtiyaçlarını giderdik. Sadece son bir ayda on bir hemşerimize gıda ve temizlik desteği sağladık. Şimdi sizlere önümüzdeki dönem için aldığımız kararları açıklamak istiyorum. Konya'mızda hiçbir hemşerimizi açta ve açıkta bırakmayacağız inşallah. Allah'ın izni, sizlerin desteğiyle bunu yapabilecek gücümüz var. Öncelikle tüm hemşerilerimiz için su fiyatlarını iki bin on dokuz rakamlarına geri çekiyoruz. Bu karar ile su fiyatlarında önemli bir indirim yapmış oluyoruz. İş yeri kapanan ve çalıştığı iş yeri kapandığı için işsiz kalan hemşerilerimizin evlerinden iki ay boyunca su ücreti almayacağız. bir Nisan'dan itibaren Esnaf Odaları Birliği'mizin esnaf bilgi sistemine kayıtlı tüm esnafımıza iki ay boyunca iş yerinde su ücretsiz vereceğiz. Bu süreçte borçtan dolayı su kesintisi yapmayacağız ve suyu kesik abonelerimizin sularını da açacağız. İş yeri kapanan ve yine çalıştığı iş yeri kapandığı için işsiz kalan hemşerilerimize sosyal destek sağlayacağız. İhtiyaç sahibi tüm hemşerilerimize hane halkı sayısına bağlı olarak destek olmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, başvurularla ilgili internet sayfamız ve sosyal medya hesaplarımızdaki açıklamalarımızı lütfen takip edin. Sizlerin sağlığı, ailenizin huzuru ve çocuklarımızın mutluluğu bizim için her şeyden önemlidir. Sizden isteğimiz evde kalmanız, evden çıkmanız gerektiğinde korunma kurallarına uymanızdır. Birlik beraberlik içinde nice sağlıklı günlerde yeniden kucaklaşmak duası ile her bir hemşerime ayrı ayrı selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.